Yörüngedeki yetmiş yedi tonluk dev bir istasyon bir gün kontrolden çıkıp dünyaya doğru düşmeye başlasa ne olurdu? Bu bir bilim kurgu filminin senaryosu gibi görünse de bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının on bir Temmuz'unda tüm dünyanın nefesini tutarak izlediği bir gerçekti. Sahnenin başrolünde Skylab vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk uzay istasyonu, yörüngedeki dev bir bilim laboratuvarıydı. Aynı zamanda Soğuk Savaş döneminde ulusal bir gurur sembolüydü de. Astronotlara ev sahipliği yapmış, uzayda yaşam ve çalışma konusunda paha biçilmez veriler sağlamıştı. Ancak her güzel şey gibi onun da bir sonu vardı. Atmosferik sürtünme nedeniyle yörüngesi giderek alçalan Skylab artık kontrol edilemiyordu. NASA mühendislerinin tüm çabalarına rağmen istasyonun dünyaya düşüşü kaçınılmazdı. Panik ve merakla karışık bir bekleyiş başladı. Gazeteler "Skylab üzerinize düşerse ne yapmalısınız?" diye rehberler yayınlıyor. İnsanlar Skylab partileri düzenliyor, hatta enkazın nereye düşeceğine dair bahisler oynanıyordu. on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Skylab atmosfere girdi ve binlerce parçaya ayrılarak Hint Okyanusu ile Batı Avustralya'nın seyrek nüfuslu bölgelerine ateşli bir enkaz yağmuru olarak döküldü. Şans eseri kimse yaralanmadı ve dünya rahat bir nefes aldı. Ama hikayenin devamı ilginç. Olaydan kısa bir süre sonra enkaz parçalarının düştüğü Avustralya'daki Esperance kasabasının belediyesi NASA'ya kamusal alana çöp dökmekten dört yüz dolarlık bir ceza kesti. İnsanlığın uzaydaki en büyük başarılarından biri trajikomik şekilde bir belediyenin kestiği çöp cezası ile ömrünü tamamladı. Bu ceza en büyük projelerin bile beklenmedik sonuçlarla noktalanabileceğini bize bir gülümsemeyle hatırlatır. Yarın görüşmek üzere.